İyi akşamlar dostlar. 22 Aralık 2023 tarihinde saat 18.16'da Kamuyu Aydınlatma Platformu bir haber geldi. Daha doğrusu iki tane haber geldi arkadaşlar. Borsa İstanbul AŞ BISTECH pay piyasası alım sistemi satım sistemi duyurusu arkadaşlar. Pay piyasasına volatilite bazlı tedbir sistemine baktığımız zaman ilk hisseler hangileri? Aztek hissesi arkadaşlar. Sermaye Piyasası Kurulu'nun ilgili tebliğ gereğince volatilite bazlı tedbir sistemi kapsamında daha önce kredi işlem yasağı bulunan ve brüt takas tedbiri bulunan Aztek hissesine arkadaşlar bir de emir paket tedbiri uygulanacak. Başlangıç tarihi 24 Aralık, bitiş tarihi de arkadaşlar gördüğümüz pardon 25 Aralık, bitiş tarihi de 24 Ocak 2024 olarak karşımıza duruyor. Peki ikinci haberimize baktığımız zaman yine tedbir kararı arkadaşlar. Bu da kredi işlemlere konu edilemeyecek diye bir tedbir kararı. EUREN ve KUYAS arkadaşlar. Yani iki tane Europen arkadaşlar. Bir de KUYAS. Bunun iki hisseye de 25 Aralık 2023 tarihi itibariyle bir de 24 Ocak'a kadar devam edecek bir tedbir kararımız var gözüküyor. Hayırlısı olsun bakalım önümüzdeki günlerde ne gibi olaylar çıkacak. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.